Özbekistan Cumhuriyeti bağımsızlığının 33. yılını kutluyor. Taşkent'te Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in katılımıyla kutlama töreni vardı.
Özbekistan Cumhuriyeti 31 Ağustos 1991 tarihinde Sovyetler Birliği'nden ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. 1 Eylül tarihi ülkede ulusal bayram olarak kabul edildi. Bağımsızlığın 33. yılı dolayısıyla Taşkent'teki Yeni Özbekistan Parkı'nda resmi tören düzenlendi. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şavkat Mirziyoyev, böylesi kutlu bir günde Özbekistan'ın bağımsızlığı için mücadele veren vatanperver ecdatlarımızın hatırasını minnetle anıyoruz. Bu fedakar insanların adını hiçbir zaman unutmayacağız diye konuştu. Paris Olimpiyatlarında Özbek sporcularının 8 altın, 2 gümüş ve 3 bronz madalya kazandığını hatırlatan Mirziyoyev kendilerine teşekkür etti. Paralimpik müsabakalarında altın, gümüş ve bronz madalya kazanan sporcuları kahramanlar olarak nitelendirdi. Biz artık 37 milyonluk büyük halkız diyerek ülke nüfusunun artışını vurgulayan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev, bu rakamları büyük potansiyele dönüştürmeleri gerektiğini kaydetti. Ayrıca 27 Ekim tarihinde düzenlenecek parlamento seçimlerinde yenilenmiş anayasa gereği adayların en az %40'ının kadınlardan oluşacağını ifade etti. Tören, ünlü sanatçıların sahne aldığı konserle devam etti. Özbekistan'da Bağımsızlık Günü münasebetiyle 4 Eylül'e kadar resmi tatil ilan edildi.